Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, hadislerimizin ikinci hadisi budur. El İslamu husnul huluki. İslam güzel ahlaktır arkadaşlar. Bunu çok çabuk bir şekilde ezberleyebileceğimizi düşünüyoruz. Biz bu hadisi ele alırken ilk defa ezberleyecek bir arkadaşımızı göz önünde bulundurarak bunu okuyacağız. O yüzden arkadaşlar bundan bir önceki hadisin yöntemini burada uygulamaya çalışacağız. Birinci kısmı arkadaşlar, birinci kısmı yani şu kısmı 7 defa tekrarlayacağız, sonra buna geçeceğiz. Ondan sonra bunu 7 defa tekrarlayıp şuna bağlayacağız. Bunu tekrarlayacağız, buna bağlayacağız, buna bağlayacağız. Yani kısa olduğu için çabuk ezberleyeceğiz ve zaten biz oradan ezberlemeye çalışırken anlamı da arkadaşlar altında yazılıyor ve hemen aklımızda kalır. El-İslamu husnul huluk. İslam husn güzel demek arkadaşlar. Huluk ahlak demektir arkadaşlar. Husn huluk. Husnul huluki. Husnul huluki. El-İslamu husnul huluki. El-İslamu husnul huluki. Evet, birlikte tekrar edelim arkadaşlar. Ben her okuduğumda siz de benden sonra tekrar edin. El-İslamu husnul huluki. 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 İslam güzel ahlaktır. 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 Arkadaşlar gerçekten İslam'ın temeli güzel ahlaktır. Bir insanın ahlakı güzelse arkadaşlar İslam'ı çok güzel bir şekilde yaşayacaktır ve bu tecrübeyle sabittir, bu tarihen sabittir, her bakımdan sabittir. Gerçekten insanın ahlakı güzel değilse istediği kadar kendini ibadetlerle parçalasın arkadaşlar. Elbette o ibadetlerin faydasını, karını görecektir. Ama insanın ahlakına tesir etmeyen ibadetler maalesef arkadaşlar kendisine zarar verecektir. Veyahut da onu işte efendime söyleyeyim o ibadetlerden soğutacaktır. Toplumu ondan uzaklaştıracaktır. Temel güzel ahlaktır arkadaşlar. İslam'ın temeli güzel ahlaktır. Ne kadar güzel ahlakımız olursa o derece biz güzel Müslüman oluruz. Allah'a emanet olun, selametle kalın.